Ah siktir.
Bunlara rahat tek atarız bu arada.
E atarız da çiz, çizim mi bunlar?
Hayır.
Şimdi nereleri mesela şey oluyor?
Soldaki çizim.
Kutudan itibaren mi yoksa bazıları mı oluyor?
Ha işte o kandırmaca mesela. İkisini gerçek kutu kullanıyor, içindekini çiziyor mesela.
He.
Fark etmez oğlum. Sağdaki mi soldaki mi? Dedim üstten.
Üç tane. <laughs> Üç tane çıktı.
What is real, what is fake?
Abi
Sa- sağdaki fake.
Sağdaki fake galiba.
Bu fake.
sağdaki
Çok çok gölge girmiş.
Abi bu video iyi değil diye hatırlıyorum ben ya.
ikisi de gerçekmiş.
<laughs> Sol fake diyenler patates.
Ha değilmiş.
Bak çiziyor buraya, gördün mü? Deli.
Geç abi, sanat tarafını ne yapacağız?
Ben sana ben sana attım bir tane.
Sanat tarafı bizi ilgilendirmiyor abi.
Hemen söylüyorum. Ha o.
Oh.
Sahte. Sahte. Hemen sahte. Şu sahte. Bir kere gölgesi gerçek değil.
Bence evet, aynı fikirdeyim.
Artist.
Ben anlayamıyorum.
Nasıl anlayamıyorsun oğlum? Bak gölgelendirme. Herkes gölgelendirmede patlar bak. Kusursuz bir gölge yapmak çok zordur.
Ama çizimler çok iyi ya.
Ve iyi çiziyor herif.
Ya bunu yakala, bunu yakaladık ya.
Hangisi abi?
Dur bakayım. Bu fake.
Nasıl ya?
Abi ben bunu anlayamadıydım.
Anlarsın. Gölge. Oy ne güzel kalemleri ya. Ama orada çok iyi çizmiş ya.
Adam bu kadar çiziyor.
Harbi helal olsun.
Biz de üç saniyede fake deyip geçiyoruz ya.
<laughs> ee, bu fake.
<laughs>
Yine gölgeler ele veriyor. Bu ne kadar sumut bak, görüyor musun?
Ama bize sağdaki iki boyutlu olduğu belli ama.
Niye güldün lan?
Ulan sağdakini gerçek sandım amına koyayım.
<chuckles> Doğruyu bildi lan.
<laughs>
<laughs>
Ulan.
Gülüyor ya bir de.
<chuckles>
Ya üstünde gibi durmuyor mu ama ya?
Oha! E bir göster de oğlum bir gö ah.
Hadi bunu bulun. üç tane fake. üç
Üç tane fake.
Üç, üç tane fake varmış.
tanesi fake.
Bekle.
Hershey, Hershey fake. Alttakiler fake'tir ya.
Nasıl bulunur ya?
Bulursun bulursun. Bir kere bak. Şeyi çizmez.
M and M fake. Ortadaki M and M fake bence. Ama bana güvenmeyin.
Hershey fake.
<chuckles>
Abi çok var ama ya. Yani hepsini incelemek zor.
Bir tek M and M gördüm.
Bak evet ya bu, bu zaten bu, bu net fake bak.
Twinkies midir nedir?
E, M and M dediğiniz gibi fake. Bu belli. Üç.
Onun iki üstündeki de fake gibi geldi bana.
Fandip de fake olabilir. Altta
Hangi bunu mu diyorsun?
Evet o.
çok çünkü.
Evet o da fake değil mi?
Of bilmiyorum.
Şeffaf jelatini çizemez bak.
Fake gibi değil ya.
Şeffafları ele.
Şeffafları şöyle düşünebilirsin.
Öyle mi diyorsunuz?
Ee, bununla bunu karşılaştıracaksın mesela.
Karşılaştırabiliriz.
İkisi de çok farklı birbirinden.
Biri fake bence.
Bana o şey gibi gelmişti.
Belki bir tek M and M'dir.
Belki
üç dedi üç.
Üç tane de üç.
Ha üç mü dedi?
so
Bakmadım ona.
Yes yes.
Hı hı.
soldaki Sunkist fake olabilir ha.
İyi al.
Gölgesi bir garip yok gibi böyle.
Nerede?
Her şeyin üstündeki.
Sanki şu da fake gibi de üstüne koymuş gibi yapıp bunu acaba yapamaz ama.
Acaba o mu fake abi?
Bak şu, şu, şu fake olabilir.
Hepsi fake'miş değil mi?
Yani
Onun da gölgesi çok net değil mi ya? Baksana çizgiye.
O fake olamaz. O fake olsa aşağıdakinin gölgesi üstüne düşerdi.
evet.
Fandip'e ne diyorsunuz?
Çizmez oğlum onu.
Gerçi o alttan bir ucu kıvrılmış.
Hangisi? Evet bak o mavi şeyle birleştiği yerde gölge bir koyulaşıyor gibi onda.
Fandip. Bir geç bakayım abi ya, bunu bulamaz.
Bunu bulamam abi.
M and M'e eminim ya.
Yok bu fake ya. Bu, bu bağırıyor fake
Ben de Her Her
Aa,
yani.
Hershey'e eminim.
sol altta bir tane şeker var. Sol altta bir tane şeker. En sol alt.
Şunu mu diyorsun?
Evet.
Ya, çizim olabilir.
Çizim olabilir mi?
Çok kolay onu çizmek.
Merak ettim.
Bir bakalım.
Hepsini itecek mi şimdi?
Evet, eliyle böyle vaş diye koyacak, mal gibi çıkacak ortada.
Evet hepsi.
Hershey fake.
Canım çekti ha, burayı ne yerim ha.
Şu M and M kesin fake de.
Huh, amını sikim. Ha ya.
Ama bak bunu bu, bu, bu
Hiçbirini bilemedik.
Ge- geri alsana abi.
harbi harbi anlamazsın. Bak şunu anlayabilirmişiz. Ben buna hiç dikkat etmedim. Ama bu anlaşılmıyor. Üçünü de buldum. Olabilir. Bulabilirsiniz de.
Geç buraya ya.
Chat logundan bakarım.
<laughs>
Onu tutturamamış aga
Aynısını çiziyor lan.
M and M'i M and M'i yapamamışsın reis.
be.
Ha, o biraz belli etmiş. Hemen söylüyorum. Eee... Oh shit man.
Ya this, the shadows are real man.
Ya şu fake ya. Şu belli de.
Sarı.
Hayır lan, kırmızı bu fake. Bu fake. Bak hepsi hep
Ee, onun solundaki sarı diyorum ben de.
ben de kırmızı diyorum.
Bir tanesi mi fake?
O zaten yamulmamış mı baksana.
Evet.
Abi bu, bu bunu mat yani, bu güzel çizememiş ki.
Çok mat o ya.
Ha boyayla mı yapmış?
Bu ne ya?
<laughs> Ne bileyim amına koyayım.
Ha, fake dediği bu böyle fake işte.
Patladı.
Hamur yani.
Aa.
Ya bir kere parlaklı parlaklığı yoktu zaten.
Öyle miymiş?
Mat duruyordu.
Boyaymış.
It was made of...
Ya anladık ki anladık ki.
Aha. Oh shit man. Çok kolay.
Mal gibi.
Çok kolay, çok kolay. Bak şu, şu ben de anladım.
Ben anladım direkt ya.
Şu çizim.
Evet o.
Şu çizim.
Bu boya mı artık çizim mi neyse evet.
Yok bu çizmiş. Çizim bu.
Bence de o çizim ya.
Bayağı çizmiş. Bu belliydi.
Çok güzel çiziyor ama ya.
Sol ort, soldan üçüncü bak.
Abi bunu bilmen lazım. Böcekler var.
Yok bu direkt çizim olan bu.
Hımm, gölgesi çok kötü yapmış onu, evet.
Amına koyayım yaşıyorlarmış bir de. <laughs>
<laughs> Dur abi, o da hareket edecek. Bekleyin biraz da.
<laughs>
Burada algı kasacak aslında mesela. Hepsi gerçek olacak, hangisi fake diyecek. Mal gibi tartışacağız üstüne. Üf, ne besin... Aha. Rabbits.
Aa,
Ben buldum.
Sarısı tutmamış zaten ya, evet. Belli bu da.
Şu, şu.
Aa,
O kırıyor bir de ya. Yerdik be oğlum.
yerdik harbiden ya.
Yenir, böyle de yenir. Artık yenmez. <laughs> Amına koydu şu an.
<laughs> Bokunu çıkarttı ama.
<laughs> Folyoyu yedik.
üzerine bir de.
üç yüz altmış hertz fark ya.
Bu.
Evet, o boya belli, renk parlamış direkt ama.
E, ya, e, çok parlak. Diğerlerine göre parlak kalmış. Oh.
Neyden yapmış onu ya?
Boya.
Boyadır.
Ne güzel o.
Bunu zaten ilk başta söylemiştim. Çok belli bu.
Ortadaki mi?
E, bu, bu direkt.
Evet, orta değil mi? Aynen.
Çok kötü gölge yapmış.
Hep ortalara koyma meyili var adamın.
Ama bak perspektifi görüyor musun?
Evet.
Bu, bu güzel işte.
Bak, bu asıl hormonlu çilek.
O gerçekmiş değil mi? <laughs>
Bunu yapmak kolay değil.
Yamuk çizmiş, yandan baktırmış ya.
<laughs>
Bilerek yapmamış.
Bunun belli zaten sağdaki. Bunları başarılı yapamıyor ya. Bu arada fark ettiyseniz kopya mopya yok ha. Dümdüz bakarak çiziyor herif.
Evet, bakarak çiziyor. Yetenekli adam.
Eee besinleme artık bunu da anlamayan.
Soldaki değil mi?
Ha soldaki.
Gerçek olan.
<laughs> Bu, bu gerçek olan o.
Ben de dedim. Fake at.
Başarılı yapamıyor demedim ya.
Bu ne lan?
Harika çiziyor.
Nutella Nutella fake.
Nutella Nutella.
Bu Nutella'yı kartona çizip dikmiş.
Tam boyayamamış bak, beyazlık.
yedi yüz yirmi al oğlum.
O yansıma olarak şey yapmış.
Hadi hadi challenge'ı büyüttüm.
Nutella.
Nutella abi işte.
<laughs>
Bariz belli
<laughs>
Nutella.
yani.
Bariz gözüküyor abi.
Oha büyükmüş bir de. Böyle de anlaşılır ki. Gözler G G.
Abi Nutella'nın boyutu falan bayağı belli gerçek olmadı.
Keşke böyle Nutella olsa cidden ya.
Öf gömülürdük.
üç yüz lira filan olur büyük ihtimal.
Varla benim bildiğim büyükleri.
Var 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 satılıyor öyle.
Amerika'da direkt kova halinde satılanı var. Direkt kovayla satıyorlar.
Ya reis ne yapıyorsun?
Türkiye'de öyle kalıbı da var da markalara veriyorlar.
Eğlenmiş burada. <laughs>
<laughs>
<laughs> Ya bunlar izlenmemiş ama aga ya. Adam resim sanat izlenmiyor baba.
Bunlar shorts ama la.
Ha. Shorts izlenmiyor aga.
<laughs>
Bir şey söyleyeceğim. Bu...
Ve en üstteki fake.
Oha bak.
Ee,
Yok yok, sağ alttan ikinci.
Evet sağ alttan ikinci de benziyor yani.
evet bence de.
Ben de ilk onu gördüm ama. Ya bak bu, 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 bu da fake duruyor bak gördüm ama gölgesi çok smooth.
Bir üsttekine biraz takıldım.
Fakat burada sıçmış. Şu fake.
Rengi biraz oturmamış gibi. Biraz daha açık gibi böyle.
Twinkie de ne gider ha.
Hiç yemedim ben.
Smooth.
Bunun havası yoktu. Bayağı güzel ya.
Ya kardeş ya tek video ne oldu? İyi vaktim mi yetmedi ya? Oha.
Ee, sağdaki abi.
<laughs> Hadi canım.
<laughs>
Tamam baydi. O Cheetos'u yarrak anlarsınız. Dur bakayım.
Ee, şimdi en baştakiler değil. <laughs> Onu bir gördüm çünkü.
Bir dakika dur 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 dur. Hemen bulun buradan. Hemen bulun buradan.
dört K'ya al videoyu hemen.
Bu çok, bu çok zor bu arada. Şimdi burası gerçek.
Ben buldum. Çıkart abi mouse'u yukarı. Bak hafif yukarı kaldır.
Buldum bu.
Değil.
Hangisi?
Bak sol yap. Sol yap biraz. Bir daha yukarı.
Ha bu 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 bu.
O.
Aynen aynen.
Ama onu ben söyledim.
Evet bu.
Sen diğerini söyledin. Kaybettim.
<laughs>
Aslında paket gerçek değilmiş düşünsene.
Yapabilir bu arada, buradan sıçıyor.
Oraya da çizer.
Niye psikoloji bozan? Aha canım nasıl çekti var ya, aylardır yemiyorum ya.
Ay.
İkisini üst üste koyup ısıracak.
Oy bu fake bak. Bu fake de çok güzel ya.
Fake'i de yerim, gerçeği de yerim bu arada.
Vallahi yerim.
Gitti ekran abi.
Nasıl gitti ya?
Ha geldi şimdi.
Şerefsiz. Şerefsiz.
Bir yandan da yiyor ya. Ulan basmışsın printer'dan üstüne yapıştırmışsın artist.
Şimdi çize.
<laughs>
Şerefsiz. <laughs> Yani hala, hala sallıyor değil mi? Bir de zımpara vursaydın.
İyi kesememiş ama.
Tamam anladık la. Oo ne gute.
Of.
Ya geçen gün bir şey gördüm. Siz denk geldiniz mi? Bu ha- hazır noodle'lar var ya.
Sağdaki.
Hazır noodle'ların böyle zararı ile ilgili bir şey izlediniz mi hiç yakın zamanda?
Evet.
Yo.
Hayır.
Tamam siktirin o zaman. Ben kendim... Şu bu arada.
Aynen.
Hayır öyle bir şeyde emin olmadan yorum yapamam bu kadar kişi önünde de sadece merak ettim.
Şimdi bir nugget da giderdi ama ya.
Böyle bir...
Chat'te yazdılar zaten kısır yapıyormuş diye yazdılar chat'te.
Ya kıs, kısır bir dedik öyle bir iddia gördüm de kısırlık ve mide bozması ile ilgili. Ben hiç yemiyorum da. Aa bu arada çizim değilmiş lan o.
Tereyağıymış.
Abi on bir yıldır yiyorum hiçbir şey olmadı.
Nereden biliyorsun oğlum?
İnşallah olmaz.
Kısmet kardeşim.
Bak o boyası akan değil. O direkt fake.
Şu lan şu işte şu.
Evet evet. Yo, bence en sağ üstteki.
Yok yok bu bu.
Oo.
Kit, şu KitKat'ın içindeki şu parlaklık ele veriyor bak yazının.
Bu adam işi bilmiyor. Bunu çikolatalı puding de yapacaksın. Hadi bakayım.
Ha yalak atacağım bir de ona. Uf bu neymiş ya?
Çok iyi o ya.
Şu çizim.
Pembelikten anladım değil mi?
E yani hep, hep gölgeden pat. Ben direkt gölgeye odaklanıyorum.
Beyazı da çok tutmamış.
Evet. Yo beyazı fena değil de şu, şunlar ele verdi içi.
Yemin ediyorum açacağım şimdi bin beş yüz tane abur cubur söyleyeceğim.
Ya, bu zor olamaz ya.
Bu zor.
Bu, bu en ele verecek şey bu.
En sağdaki turuncu olan.
Şu sol üst mü acaba ya turuncu?
Yok. Bence gölgesini gizlemek için birinin önüne çizmiş ya.
Ortalara bir yere koymuştur o.
Aa yok bak buldum.
Bu.
Ortada turuncuyla sarı yan yana duruyor.
Yeşilin alt...
Oradaki sarı fake. Mi?
Bana da yeşilin altındaki turuncu mu kırmızı mı o gibi geldi.
Bana da kahverengilerin oradaki sarı geldi. Fake'miş gibi.
Bana hiç bok gelmedi daha ya.
Şu sol üstteki çok iki boyutlu gibi durmuyor mu ya?
Aa maviye baksana onunki biraz büyük değil mi şey gölgesi?
Yan koymuş bazısını ama.
Sol. Ama böyle bir şey gibi tümsek gibi.
Paket bir fake gibi ya.
Yok yok paket normal.
Vallahi gölgesi en yalan duran şu gibi ya bana. Çünkü bunun gölgesi de bu olmamalı. Ben
Her zaman gölgelerin gücüne güvenemezsin abi.
ben turuncu diyorum şu.
Ben sarıyla turuncunun yanındaki sarı diyorum.
Yeşil.
Bu bu.
Sarılardan biri.
Bu bu bu. Ne olur bu.
Bayağı fake var galiba.
Ah siktir.
Şu mavi gibi geldi bana da bakalım.
Hayır yok. Ben...
Sol üst turuncu.
Evet evet bu o zaman. Ben de oyun bundan yana. Çok belliymiş ya aslında.
Aa belliymiş lan orada.
Turuncu turuncu.
Maviymiş vay.
Oha!
Ne?
Kırmızı mı?
Kırmızı diyen yok muydu ya?
Yo onu değdirmiyor ki ona ya.
Yok.
Değdiriyor mu?
Değdirmiyor işte.
Oha bir de.
He, böyleymiş.
E, ama bu şimdi çizim olsa anlardık. Bu bayağı parlaklığı falan doğal. Ama yani şimdi parlaklığı doğal bunun, anladın mı? Gölgesi parlaklığı gerçek. O yüzden anlamadık.
Başka yok mu ya?
Lanet olsun. E abi bunu da anlamayan yani.
Aa, soldaki
Ama boyayla yap. Yok çizim mi lan yoksa?
Yok yok çizim bu çizim.
Çizim ya çizim ya.
Ne, ne yapsın abi adam yani?
Çizim ya çizim ya.
Onun daha ne kadar yapabilir? Wow.
<laughs> yavaş lan yavaş.
Reis sakin.
O aa! Travmatik.
<laughs> Gerçekten travmatik.
<laughs>
<laughs> Dili burnu falan şey oldu böyle.
Bak bunu şurayı kıracaksın. İçine ısıtıp Nutella dökeceksin buradan. Bunu böyle dolacak, bunu öyle yiyeceksin.
Erir.
Nasıl? Ha, ısıtıp dediğim böyle yüz derece elli derece değil la.
Altı.
Böyle hafif e, akışkan olacak. Dökeceksin içine onu. Ondan sonra katır kutur yiyeceksin. Hatta gerekirse onu buzdolabına atacaksın. Donacak, öyle ısırarak yiyeceksin. Tamam abi öyle yeter artık. Hayvanın içinden geçtin ya.
Yeter gerçekten. Bu son vuruş çok ayıptı ya. <laughs>
Çocuğun psikolojisi bozuk ya.
Çok iyi lan.
Türkiye'de ben amına koyayım. <laughs>
<laughs> Crested Gecko'ya bak.
Kardeşim ıslak hamburger yapsın asla kandıramaz.
Biz neden bunu çözmeye çalışıyoruz? Ödül mü verecekler <laughs> sonunda ya?
Kilitlendim ekrana ya.
Belli.
Peki.
A, fake değil mi?
Eridi zaten amına koyayım.
A!
Böyle parçalanıyor muymuş lan?
Iy, böcekler çıkıyormuş içinden.
Arkadaşlar şunun dibindeki o çikolatayı kaç kişi seviyor ya?
He.
Şurası bak şurası. Uy.
Bu arada
Bazen de orası kırık çıkıyor, çok kötü ya.
Sevmeyen var mı ki ya?
Ne çıkıyor?
kornet dibi satan var bu arada.
Orası bazen kırık. Kırık çıkıyor ya, kırık.
Evet.
Evet, kırılıyor, içeride kalıyor. Onu diyecektim ben de dedim.
Nasıl satıyorlar mı onun altını?
Tabii tabii direkt kornet altı diye dur bakayım bulurum. Bayağı ondan çerez gibi koyup satıyorlar.
Bir kere bunu yeme stili önemli. Ben önce mesela bu dondurmanın kısmını içine kadar e, emcükle emcük <coughs> bunu bitiriyorum. Sonra e, şeyini yiyorum.
Külahı yiyorsun.
Külahı yiyorum.
Ben de öyle yapıyorum.
Dibinde çikolatayla. Mesela Magnum'da da öyle. Önce dışını yerim ben komple. Çikolatasını. İçindeki beyazı emcükle emcükle yerim.
Ben de öyle yapıyorum.
Peki dondurmayı ısırarak mı şey yapıyorsun, yalayarak mı?
Yalıyorum kardeşim.
Peki abi.
Isırarak dondurma yenmez.
Ben ısırarak yiyorum.
Bak bak ananı avradını.
Bu. Ne yolladın sen ya?
Geçen izlediğimiz değil mi ya?
Değil değil bu başka. O buydu. Bunun aynısından yapmıştı. Bu bu sefer bunu yapmış. Yanlış hatırlamıyorsam. Oha! Altı mı satılıyor bunun? Çok iyi.
Çerez diye atıyor.
Güzel. Çok güzel.
YouTube'a şey videosu mu çeksek ya? Bilmem nerenin abur cuburlarını denedik.
Olur. Beni davet edin.
Ben var ya en sevdiğim içeriklerden biri o. Bayılıyorum açıp izlemek.
İçerik için arkadaşlar yanlış an.
Bu şeyler de güzel oluyor. Göz kapalı test atıyorum. Önüne getiriyorlar göz kapalı. Hangi markanın tahmin et.
Bir şey diyeceğim. Az önceki kertenkele ne? Biri gerçek mi amına koyayım?
Bu gerçek, bu sahte işte.
Nasıl gerçek?
Ama şu gerçek, bu sahte. Nefes...
Yürüyor mu?
Oğlum Crest gibi bak. Hop. Çok tatlı.
Nasıl öyle duruyor ya?
Ama harbi gecko lan.
Aynı nasıl koymuş ama?
Harbi lan aynı nasıl koymuş?
Hareket ediyor zaten.
Bence ayağını uhulamış amına koyayım.
Bence yok, fotoğraf çekmiştir ya.
<laughs>
Hayır ya, Gecko hareket ediyor.
Ana
Eline alıyor ya abi.
Nefes alıp veriyor bir de.
Oğlum bu çizimi komple yapana kadar bu hayvan böyle durmaz sabit ya.
Baksana.
bantlamış abi bence.
Ya da en son aldı, montajda
<laughs>
Vallahi bantlamış.
birleştirdi.
Olabilir.
Ya da aynen çekip iki tarafı birleştirmiştir.
Bu arada nefes alıp veriyor da hayvan, belli o.
That's your brain.
Soldaki fake. Soldaki fake.
Çok iyi.
Ulan şerefsiz.
Yere mi çizmiş? Ne yapmış ya?
Yok bu kağıdın üzerine çizmiş de bence burada...
Ha.
Sokak fake.
Harbiden sokağa çekiyormuş değil mi şimdi?
<laughs> Çekiyor kağıt çıkıyor öyle.
En sağdaki ya.
Bence de bu gibi ya.
Kola değil mi? Abi sen kola içen adamsın. Bunu anlaman lazım.
Ben, ben bunu içiyorum bir tek oğlum.
Çek kağıdı, çek kağıdı. Herkes
Soldaki de olabilir bak. Soldaki de çok kağıt gibi.
Şu...
Onun üstü.
Ortadakiymiş.
Bence bu.
Yok gözüktü ya zaten. Baksana.
Bu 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 işte ilk dediğimiz.
Aynen aynen.
Güzel yapmış ama.
Sağ üst.
Bu.
Evet. Çok minicik olmuş bir de biraz boyut tutmamış gibi.
Bir de arabaya koyuyor ya. Psikolojisi bozuk adam ya.
Bu kadar oyuncağı niye var bu adamın?
Sağ üstteki daşak.
Şu, şu. Bu ne bu lan bu? Lokma mı bu ne?
Sil- silgi galiba.
E beni de sıktı biraz yeter ya.
Bunu merak ettim ama.
Bunu bulmak çok kolay.
Orta, orta
Şu şu. Direkt bu.
bence iki sağ.
Bu bu. Ben bu işi biliyorsam bu kardeşim nokta. Çalıştır makineyi. Amına koyayım bu da fake duruyor ama ya. Hepsi <laughs> fake lan bunların.
En üstteki, en üstteki.
O fake, o fake, o fake. Az önce bu fake duruyor
Şu şu.
En, e- en üst orta bence.
dediğim fake.
Şu şu şu.
Evet evet.
Ya abi geç, bir kere karar verdin.
<laughs> Ulan üç tane çizimiz yapacak ne bilelim. Ben okumadım onu. Çok belliydi ya. Sıktı tamam geç.
Bariz de ya.